yapmış. 78 kişiyle aldı belediyemiz. Abi davladımladım. Başvuru yapalım. Ben, ben, şey ben başvurdum. 3 nerde diyorsun hep normal konuşuyorlar nereden diyorsun nereden biri dedi üstten başkan başkan başkanım karileri takma Bak burası hasta eder. Bir gösteri yapalım istiyor. Hastaneye burası halledilsin. Sen Doktorumuz yok. Doktor yok. bakalım. ya. Telefonla yansın mı? efendim. efendim?